Nüfus piramitleri mevzumuz ama önce şu Türkiye'de bazı detaylar var. iki bin yirmi dört yılında değişmiş. Önce onları hızlı bir şekilde söylemek istiyorum sana. Bak, Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılı verilerine baktığımızda bir defa ortanca yaşın yükseldiğini görürüz. Ortanca yaş ne demek hocam? Ortanca yaş şu demek. Anda nüfustaki en yaşlı kişiyi dizdik buraya. Sonra bu kaç yaşındaydı? yüz on. Böyle seksen beş milyon insanı teker teker dizdim. Dedim ki seksen beş milyondun ya sen. Ortası ne olur seksen beş milyonun? kırk iki buçuk milyon. Anda bu amcayı aldım ya da ablayı aldım. Dedim ki amcacığım, ablacığım senin yaşın kaç dedim. Dedi ki abla demeye utanmıyor musun? Öyle demedi tabii. Dedi ki otuz dört nokta dört. İşte ortanca yaş tam olarak bu. Ortanca yaş nasıl artabilir? Eğer yaşlılar daha uzun süre yaşarsa, ölmezse ya da çok doğurmazsan o zaman ortanca yaş yükselir. Bu senin gelişmiş olduğunu gösterir mi? Gösterir. Peki ortanca yaşım otuz dört nokta dört idi ama her ilde aynı mı acaba? Değil. Bak en yüksek olduğu il Sinop olmuş. kırk üç nokta dört ile ki hep Sinop'tu zaten. Bundan önceki yıllarda da sayım dönemlerinde de hep Sinop ortanca yaşın en yüksek olduğu il, en düşük olduğu il ise Şanlıurfa yirmi bir nokta dört ki on sekizlerden buraya kadar çıktı. Şanlıurfa'da nüfusun demek ki yarısı on sekiz yaşından, yirmi bir yaşından özür dilerim küçük, yarısı büyük. Peki başka ne gibi veriler var elimizde? Doğum oranları ile ilgili gene Devlet İstatistik Enstitüsü bir veri daha yayınladı, TÜİK, değil mi? Ortalaması, doğum oranımızın ortalaması neymiş? bir nokta elli bir. Bir çiftin ortalama bir nokta elli bir çocuğu oluyormuş. Hocam o nokta nokta elli bir falan oralara girme, onu anladığını düşünüyorum. Peki bunun en yüksek olduğu, yani en fazla doğumun gerçekleştiği yer neresi kişi başına? Şanlıurfa. Şanlıurfa'da ortalama her ailenin üç nokta yirmi yedi çocuğu olmakta. En düşük olduğu il ise Bartın olmuş. Bartın'da bir nokta on üç olmuş iki bin yirmi dört yılında. Bunun dışında iç göç bilgilerimiz var. Yine önemli. İç göç Türkiye içinde insanların yer değiştirme hareketiydi değil mi? Türkiye genelinde bu yıl üç milyon dört yüz elli bin dokuz yüz elli üç kişi kendi ilinden huzursuz olsa ki başka bir ile gitti değil mi? Devlet atamasıyla gitti, akrabaların yanına gitti. Köyde artık sevdiği kalmamıştı. O yüzden her ne sebep olursa olsun üç milyon dört yüz elli bin insan yer değiştirdi. En fazla göç alan da, en fazla göç veren de her zamanki gibi İstanbul oldu. En fazla göç Ee, en az göç alan, en az göç veren il ise Ardahan oldu. Ardahan'da çok gelen de giden de olmadı. Peki göçe en fazla kimler katıldı dersen en fazla katılanlar yirmi yirmi dört. Yani benim, benim değil de senin yaşın aralığı Türkiye'de en fazla göç edenler. Peki en fazla neden olarak ne gösterildi? Eskiden ekonomik nedenle diyor idik ama bu yıla özel en çok göçün nedeni hanedeki fertlere bağlı göçler. Yani ablam Gümüşhane'ye gitmişti, çok beğendi orayı, ben de oraya gideceğim gibi durumlar oldu değil mi? Ablaya, babaya, abiye bağlı göçler bu yılın en önemli göç nedeniydi dedim ve hemen geldim nüfus piramitlerine. Fıt. Şimdi nüfus piramitini önce istersen beraber oluşturalım. Nasıl oluşturacağız? Senle beraber bir ülkeye gidiyoruz. Sen diyorsun ki ben bu ülkeyi tanımayı çok istiyorum diyorsun. Hmm diyorum. Bu ülkeyle ilgili o zaman bir sana tablo hazırlayayım. Bir X düzlemi çiziyorum. Burayı ikiye bölüyorum. Diyorum ki sıfır, bir milyon, iki milyon, üç milyon, dört milyon erkek olsun. Bu tarafta da bir milyon, iki milyon, üç milyon, dört milyon hanımefendi olsun. Bu milyon, miktar ya da oran olarak hazırlanmış bir düzlem. Bir de Y düzlemi çizelim diyorum. Burada da nüfusu gruplara ayıralım. sıfır ile dört yaş arası burada olsun. beş dokuz yaş arası, on on dört yaş arası, hılır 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 altmış dört yaş üzeri gibi burayı da dizdim. Daha sonra gittik bununla bir ülkeye, bir bölgeye seninle gittik. Dedin ki hocam bunu ne yapacaksın, nasıl bunu kullanacaksın acaba? Şimdi ne yaptım bak. Oraya gittiğimizde dedim ki bana dedim muhtarı çağırın, ülke başkanını çağırın, gelsin çabuk buraya. Sordum ona, dedim ki sizin bu ülkede sıfır ile dört yaş arasında kaç tane erkek var? Saydılar geldiler, dediler ki üç nokta sekiz milyon. İşaretledim, sadece taradım. Ne bu taradığım şey? sıfır ile dört yaş arasında erkek olan nüfus. Kaç tane kadın var dedim? dört milyon dediler. Hühu. Onu da işaretledim, taradım. Bu sıfır ile dört yaş dediğimin grup aynı zamanda son dört yılda doğan insanları gösterir mi? Bana gösterir değil mi? üç yıl önce doğmuştu, üç yaşında. iki yıl önce doğmuştu, iki yaşında. Ana en son doğanlar bunlar. Daha sonra sordum, dedim ki peki dedim muhtarcığım, sizin ülkede beş ile dokuz yaş arasında son yıllarda kaç kişi doğdu? Dedi ki ahan da dedi üç milyon bu yaş grubunda erkek var. üç milyonda kadın. Onları da işaretledim. Sonrasında ben de derin bir sessizlik başlayınca sen dedin ki neden sustun hocam dedin. Dedim ki ben bu ülkeyi çözdüm hacı dedim, aramızda kalsın ama ben bunları anladım. Nasıl anladım? Bunlar dedim bundan dokuz yıl önce, dokuz yıl önce dokuz yaş Değil mi? dokuz yıl önce doğan dokuz yaşında şu anda. E dokuz yıl önce az doğuruyorlardı. Kız şimdi ise daha da fazla doğurdular. Tabana baktım, taban genişledi mi? Genişledi. Dedim ki aha da dedim bunlar çok doğuruyorlar. O zaman hemen buradan kaç. Neden? Çünkü bunlar cahil değil mi? Bunlar cahil. Aa, burası çok gelişmemiş bir yer dedim. Genel mantığım bu. Ama şöyle olsaydı mesela fıtı fıtı x düzlemi y düzlemi sıfır dört yaşı bu kadar ama beş dört dokuz yaş bu kadar olsaydı derdim ki dokuz yıl önce bu kadar doğurmuşken günümüz, en alt günümüz demek. Günümüzde bu daralıyor. Demek ki bunlar akıllandı değil mi? Bunlar eğitimli bir kitle. O zaman burası he hu bebeğim diyebilirdim. Şimdi olaya genel bakış açım bu. Olayın mantığı bu ama şöyle yapalım istersen senle fıtı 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 nüfus piramitlerini şöyle ikiye ayıralım. Diyelim ki gelişmemiş olanlar var. Gelişmemiş ülkeler. Bir de gelişmiş ülkelerin piramitlerini gösterelim hemen. Gelişmiş ülkelerin nüfus piramitleri. Gelişmemiş piramit fıtıdı fıtıdı iki tane. Bak biri içe çökmüş bir piramit. Üçgen. Bu aşırı derecede geri kalmış. A'nda normal üçgen var. Bu da gelişmemiş. Bu iki piramidi gördüğün zaman kötü şeyler söyleyeceksin. Kadınların okuma yazma oranı, bilme oranı oldukça düşük. Kişi başına düşen milli gelir oldukça az. Altyapı hizmetleri gelişmemiş. İnsanlar tarımda çalışıyor, köyde yaşıyorlar falan. Bu piramitleri gördüğün zaman kötü şeyler söyle. Çok doğuruyorlar, çok ölüyorlar. Ama bir de gelişmiş nüfus piramitleri var. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin de şekline benzer olan ahanda bu. Bu gelişmiş. Taban bak düz geliyor. Bir başkası bunun daha da gelişmiş versiyonu arı kovalı. Bir başkası fıtı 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 çan şeklinde olanı. Aslında böyleymiş, bu hale gelmiş. Bunu üçgenlerle karıştırma, bunun da tabanı genişliyor deme. Bunda ülke eskiden şöyleydi, bunun gibiydi. Ama bir müddet sonra ülke dedi ki ne olur doğurun dedi, yaşlanıyoruz, kimse kalmadı dedi. Öyle doğurdular. Devletin hatırı için doğurdular. O yüzden bu çan şeklindeki gene üf ne biçim çok gelişmiş demek. Şimdi bu gelişmemiş ve gelişmişin genel mantığı bu. E peki burada iki tane ülke var. Bunlardan bir tanesi canım ülkem Türkiye'm, bir tanesi ise Afganistan. Şimdi Afganistan'ın iki bin beşi kullandım ama ondan sonra doğru düzgün veri olmadığı için böyle. Afganistan'ın şeklini şöyle tamamladığımda Afganistan'da içe çökmüş bir nüfus piramidi görüyor muyum? Evet. E hocam bu gelişmemişse doğum oranı fazla mıdır? Az mı? Doğum oranı oldukça fazla. Çok fazla çocuk sahibi oluyorlar değil mi? Bunun farklı nedenleri var. Dini inanışlar, şunlar, bunlar falan filan. Girmeyeceğim onlara ama cahiller cahil olduğu için çok fazla doğurmuş mu doğurmuş. Peki ölüm oranı fazla mı az mı? Hocam çok da ölüyorlar. Zaten kendin ölmese biri öldürecek seni. <laughs> Allah korusun. E hocacığım ölüm oranı da fazla. İnsanlar kırda mı yaşar, kentte mi? İnsanlar daha çok burada Kırda yaşarlar. İnsanlar tarımda mı çalışır, sanayide mi? Daha çok insanlar tarım sektöründe çalışırlar. Ortanca yaş, ortanca yaş fazla mı yoksa düşük mü? Bunlar da oldukça düşük değil mi? Bunlar da ortanca yaş on altı civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Peki bu insanlarda abo, altyapı hizmetleri gelişmemiş. Okur yazar seviyesi oldukça düşük. Kadınların iş hayatındaki yeri tırt değil mi? Hocam kötü olan her şeyi söyleyebilirim. Sağlık gelişmemiş, eğitim gelişmemiş falan filan. Ama biraz daha spesifik gidelim, biraz daha ayrıntıya girelim. Bu ülkede, yani Afganistan'da gelişmemiş ülkelerde başka ne gibi özellikler var? Bak bunların ihracatında, ihracat ne demekti ihracat? İhraç dışarıya mal satmaktı. İhracatında bunun ham madde mi var yoksa sanayi ürünleri mi? Şimdi Afganistan dışarıya ne satabilir? Afganistan'dan cep telefonu aldım. Çok kaçaktır en fazla değil mi? Afganistan cep telefonu üretebilir mi? Hayır. Uçak üretir mi? Hayır. Afganistan işte ne bileyim buzdolabı üretir mi? Hayır. Araba üretir mi? Hayır. Afganistan'dan ne alabilirsin? Vallahi biraz demirini alırım. Çünkü var. Allah koymuş onu oraya değil mi? Onlar yapmadı. Demir aldım. Biraz buğday alırım. Buğday aldım. Yani ben ihracatında neyi görürüm hep? Ham maddeyi, işlenmemiş maddeleri görürüm. Ama ne ithal eder? Yani dışarıdan ne alır bu adam? Kendi üretemediği için sanayi ürünleri alır. Yani mamul işlenmiş maddeler alır. Afganistan gibi gelişmemiş ülkeler, sakın ola unutma. Bu Afganistan ya da gelişmemiş ülkelerin özellikleriydi. Şimdi geldim canım ülkem Türkiye'me. Hemen burada baş koymuşum Türkiye'min yo. Şimdi Türkiye'mde ise piramidin tabanına doğru bakıyorum. Böyle bir daralma var mıydı? Var. Demek ki biz akıllandık. Değil mi? Akıllandık. Nüfus artış hızımız ne yaptı bizim? Azaldı. Doğum oranları azaldı. Ölüm oranları azaldı. Değil mi? İnsanlar daha çok kırda mı yaşar, kentte mi? E, bir önceki derste anlattım. İnsanlar daha çok kentte yaşıyorlar bize, değil mi? Kentlerde yaşayan fazla. Tarımda mı çalışır? Sanayide mi? Değil mi? Daha çok sanayide çalışan var bizde. Okur yazar seviyem zaten. Olaylar olaylar. Çok yüksek, çok eğitimli bir toplum olduk adeta. E devam ediyorum hocam. İhracatımda benim. İhracatımda. İhracatımın yüzde doksan dördünü ne oluşturuyor benim? Sanayi ürünlerini. İthalatımda daha çok ne var benim? İthalatımda daha çok ham madde var benim, değil mi? Ana bak, ben ülke olarak nasıl bir ülkeydim? Gelişmiş. Daha önce de söyledim. Türkiye ile ilgili olumsuz bir şey söyletmez ÖSYM amca. Güzel şeyler düşüneceksin. Güzel şeyler söyleyeceksin Türkiye ile ilgili. Peki burada başka neleri bulabilirim ben? Bak hemen fıtı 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 şöyle piramite bakıyorum.
on on dört yaş grubu var ya, şu üçüncüsü. Üçüncüsünün alt tarafındakiler kimlerdi? Çocuklar. Ya da biz buna çocuk bağımlı nüfusu diyebilir miydik? Derdik. altmış dört yaşın üzerinde yer alanlar fıtı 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 fıtı. Kimdi? Yaşlı bağımlı nüfus. Bana dese ki piramitten hangisini elde edebilirim? sıfır on dört yaş arasındaki erkek nüfusu. Bakıyorum sıfır on dört yaş arası maviler erkek bunlar. Elde ettim mi ettim. Dese ki yaşlı nüfus içerisinde yaşlı bağımlılarda kadınlar erkeklerden daha fazladır. Bakıyorum bak kırmızılar daha büyük, maviler daha küçük değil mi? Doğru mu? Kesinlikle doğru. Burada arada kalanlara ise ne isim veriyordum ben? Arada kalanlara çalışma çağındaki nüfus diyordum değil mi? Sakın ola ne demiyordum? Aktif nüfus demiyordum. Aktif olan bunların içinde işi olanlar. Sadece işte çalışanlar. Yoksa yaşım benim otuz beş ama işim yok. O zaman aktif miyim ben? Hayır. Ama ben çalışma çağındaki nüfusta mıyım? Evet. Sakın ola bunları unutma. Bunlara piramitten ulaşabilirim. Peki hocam piramitten neye ulaşılamaz? Piramitler insana dayalı grafikler. Doğru mu? Evet. O zaman insanla ilgili her şeye ulaşırsın. Ama insan olmasaydı da olacak şeyler. Mesela yer şekilleri düz ya da engebeli. İnsanlar yokken de oranın yer şekilleri düz ya da engebeli olabilir mi? Olabilir. O zaman bak piramitlerden neler ulaşılamaz. Piramitlerden bir yerin yüz ölçümü hesaplanamaz. Yüz ölçümü yok. Yüz ölçümünü bilmezsen, mesela az sonra işleyeceğiz, aritmetik nüfus yoğunluğu eşittir toplam nüfus bölü yüz ölçümüne. E eğer sen yüz ölçümünü bilmiyorsan bunu hesaplayabilir misin? Nüfus yoğunluğunu hesaplayabilir misin? Hayır. Nüfus yoğunluğunu yine hesaplayamazsın. Nüfus yoğunluğunu bilemezsin değil mi? E başka hocam yer şekillerini bilemem dedim. Yer şekillerini bilmezsem eğer bir yerin tarımsal nüfus yoğunluğunu da bilmem. Çünkü tarımsal nüfus yoğunluğu doğrudan yeryüzü şekilleriyle alakalıdır. E başka iklimini bilmem, tarım ürünlerini bilmem, tarım ürünü çeşitliliğini bilmem, bitki örtüsünü bilmem. Yani doğal özellikleri ben piramitten anlayamam dedim ve böylelikle bu dersin sonuna geldim. Bir sonrakinde olaylar olaylar. Seni de bekliyorum.